Evet arkadaşlar, Mürefte'den hepinize sevgiler, saygılar. Şu an Mürefte'deyiz. Çekim yapmaya devam ediyorum. Dediğim gibi bugün niyetine girdik. Uçmakdere'ye gideceğiz inşallah. Allah kaza bela vermezse. Şunu nasıl yapabilirim? Şöyle sokarsam durur mu? Durur. Devam et Hasan. Ne kadar durur artık bilemem de. Dursun orada yeter. Hem de şarj olsun. Bizim işimiz de yarım kalmasın. Orada yol yok mu ya? Bisikletle. Bisikleti çıkartabileceğimiz yol yok mu orada? Yani illa bisikletten inecek miyiz orada biz? Tüh. İneceğiz herhalde. Tışkadan bir geçiş var. Orada da var. Şurada var galiba. Ha, burada varmış iyi. Yaşasın. Oradan geçerim ben. Evet, Mürefte'den çıktık. Yavaş yavaş Hoşköy'e doğru. Buranın yolu biraz sıkıntılı. Sıcak da yükseldi. Şu bayırı çıkana kadar vitesi küçülttüm. Zor oldu ama zorlayacak çünkü bayır.
Ne güzel çam kokuyor. Hadi bakalım. Şu bayırı aş. Ondan sonra yolunu hafifleyecek. Allah'ım sana çok şükür. <laughs> Adam dikti gözleri bana tuhaf tuhaf bakıyor. Ne yapıyor bu diye. İşte ayva yedik. Yolun ortasında köpekler yatıyor. Yani nasıl geçeceğim ben buradan? Saldıracaklar bana. Geçemem ki buradan ben şimdi. Hayatta geçemem. Vallahi geçemem. Nasıl yapacağız?